İşlerin içine. Kaç tane yapıyor?
Evet. Makinamız son ayarlarını yaptık.
Altıncı iki tane içeride sat.
Ucuna bir redaktör taktık.
İşte ne olacak? 50 lira para kazanır. Az para mı 50 lira amına koyayım?
Çok yağ veriyor şu anda.
Sen 80 lira Yapma ya, 50 değil mi 50 lira kazanıyor.
Korkusuz sapsarı yağ.
20 lira verecek yeter ibne. 50 tane olsa 1000 lira para alacak. Az para.
Evet.
Ey maşallah be.
Maşallah. Mahmut Usta, Soner Bey, elinize sağlık.
Eyvallah.
Bunlar sizin eseriniz.
Ha?
Beraber yaptık.
Akşam teyze
Elinize sağlık. Allah razı olsun. Evet. Hakikaten harika verim var makinamızda.
Lan pazartesi gene karnımız doydu abi.
Evet. Patateslik yağımız da çıkıyor.
Bu sefer daha çok çıkar. Bu sene tabii
Son derece güzel bir kapasite var. Saatte 100 kilo çok rahat çalışır.
Ne iki çuval yer mi böyle saatte?
Çok rahat çalışır. Çok verimli çalışıyor makinamız. Maşallah. Uzun araştırmalar sonunda istediğimiz verimi yakaladık.
İngiliz sarı tamam. Yapacağım
Evet.
Mili mi istiyor? Ne istiyorsun?
Yani benim yazı nasıl yapacağım böyle bir şey.
Hayırlı olsun.